Şerbetini yaparak başlayacağız. Bunun için bir tencereye üç su bardağı şeker alıyorum. İçine üç su bardağı süt ekliyorum. Ocağın altını açıyorum şimdi. Harlı ateşte kaynayana kadar karıştırarak pişireceğim. Bu süreçte şekeri de eriyecek. Şeker eridikten sonra altını bir miktar kısacağım ve kendi halinde pişmeye bırakacağım bu sefer. Şeker eridi, şerbet kaynamaya başladı. Şimdi kısık ateşe alacağım. Ve on dakika kaynatacağım kendi halinde. Bir yandan da tereyağını eriteceğim şimdi. iki yüz elli gram tereyağı kullanıyorum bu arada. Tereyağı eridi. Süzmem gerekiyor. Süzmeden önce bir miktar bekleyeceğim ki partiküller dibine çöksün. Ardından çok ince bir süzgeçle süzerek devam edeceğim. Yaklaşık iki dakikalık beklemeden sonra yağı şimdi süzüyorum. Bu işlemi yapıyorum çünkü tereyağının içindeki partiküller baklavanın üzerinde kaldığında pişerken yanıyorlar ve üzerinde siyah siyah noktalar oluşuyor. Bunu engellemiş oluyoruz böylece. Dibinde kalan partikülleri süzmüyorum, çok fazla zorlamıyorum. Köpüğünü de aynı şekilde çok fazla zorlamadan alıyorum. Tereyağım kullanıma hazır. beş yüz gram baklava yufkası kullanacağım. Tepsime sığması için ikiye böleceğim baklava yufkalarını. Uzunluğu kırk iki santim, yani yirmi bir santime bölüyorum. Tepsinin dibine yufkalardan birini yayıyorum. Bir fırça yardımıyla tereyağıyla yağlıyorum. Her bir noktasına tereyağı değdirmek zorunda değilsiniz. Sonrasında zaten üzerine tereyağı gezdireceğiz. Ve aynı zamanda katların farklı yerlerine de tereyağı geleceği için eşit şekilde yağlanacaktır. Şimdi yufkaların yarısını teker teker bu şekilde dizip yağlayarak devam ediyorum. Baklava yufkalarının yarısını yağlayıp serdikten sonra üzerine antep fıstığı serpiyorum. Yaklaşık iki su bardağı çekilmiş antep fıstığı işinizi görecektir. Eğer antep fıstığı kullanmak istemezseniz ceviz de kullanabilirsiniz. Şimdi üzerine yine yufkaları serip yağlamaya devam edeceğim.
Yufkaların tamamını serdim. Şimdi baklavayı dilimleyeceğim. Üçer santimlik kareler halinde kesiyorum baklava dilimlerini. Şimdi kalan tereyağının üzerine gezdiriyorum. Bu işlemi yaparken de dibinde kalan katı tortuyu almamaya çalışıyorum. Bu arada üstten üstten alıyorum yağı. Baklavamız hazır. Şimdi fırına girecek. Fırını yüz yetmiş dereceye önceden ısıtmıştım. Bu oldukça önemli. Fırını önceden tam olarak mutlaka ısıttığınızdan emin olun. Şimdi yüz yetmiş derecelik fırına gönderiyorum. Üzeri güzelce kızarana kadar pişireceğim. Baklavanın üzeri güzelce kızardıktan sonra ısıyı sıfırlıyorum. Yani fırını kapatıyorum ama kapağı kapalı kalıyor. Bir on dakika bu şekilde bekleyeceğim. Baklava güzelce pişti. Şimdi ilk sıcağına çıkması için bir iki üç dakika bekleyeceğiz. Ardından şerbetleyeceğiz. Şimdi baklava şerbetini çekene kadar bekleyeceğim. Üzerine serpmek için çikolata rendeleyeceğim. Çikolatayı bir süre buzdolabında beklettim ki rendelerken erimesin ya da elime yapışmasın. Bu arada bitter çikolata kullanıyorum ama dilerseniz sütlü kullanabilirsiniz. Şimdi rendelediğim çikolatayı üzerlerine serpiyorum dilimlerin. Şimdi de dilimlerin üzerine Antep fıstığı serpiyorum.